En önemli medreselerden biri Köprübaşı'nda Holo Mezire Medresesi. Mezire Medresesi olarak da geçer. Yılmazlar Camii'nin bitişiğindedir. Çok eski, burada çok alimler yetişmiştir Yılmazlar Medresesi'nde. Burada Hafız Ancot Mustafa Efendi, onun kardeşi Hasan Efendi ve Müslim Efendiler. Bunların soyadları Ancot Efendi, Ancot diye geçer ama büyük alimler. Sonra İspiroğlu Mustafa Onay, o yörenin alimlerinden. Bir diğer medrese Garbı Göneşara veya Fidanlı Medresesi dediğimiz medresedir. Orada da eski alimlerden Hafız Mustafa Efendi, Yetim Alioğlu Mustafa Efendi, yine İsmail Hakkı Efendi ki İsmail Hakkı Efendi aynı zamanda İstanbul'a çağrılmış, İstanbul'da kadılık yapmış, orada dersler vermiş bir alim. İdris Efendi yine bu Fidanlı Medresesi'nde ders verenlerden. Cerrahoğlu Hacı Ahmet Efendi, Hacı Sabit Efendi, Hafız Sadık Efendi gibi alimlerin orada ders verdiğini görüyoruz. Bir diğer medrese Cimilit Medresesi, belki Yağmurlu Medresesi olarak da Yağmurlu Köyü'nde bu medrese. Buranın en büyük alimlerinden Hafız İdris Efendi en büyük alimleri ve Hafız Hasan Çakır Efendi yine bu yörenin en büyük alimlerinden birisi. Orada hizmet etmiş kişiler bunlar. Kadılı Camii Medresesi de bir diğer medrese, Şarkı Göneşara Medresesi olarak da geçiyor. Buradaki medresede de Muhammed Efendi ders vermiş. Yine Kadı Efendi Mustafa Efendi var. Kadılı Mustafa Efendi'nin ders verdiği biliniyor. Ve Vadonlu Hafız Hasan Efendi de yine burada tecvid ve kıraat dersleri vermiş. Bir de Büyük Doğanlı Camii Medresesi var. Büyük Doğanlı Camii Medresesi'nde de İspiroğlu Mustafa Onay, Laloğlu olarak da geçiyor büyük alimlerden o yörenin önemli alimlerinden. Bu medreselerde tabii bunlar birbirine yakın olduğu için bu alimlerin bir kısmı zaman içinde Kadılı Medresesi'nde, mesela İdris Efendi hem Cimilit Medresesi'nde hem Kadılı Medresesi'nde ders vermiş. Muhammed Efendi hem Kadılı Medresesi ki ilk tabii oranın büyük hocalarından ama aynı zamanda Fidanlı Medresesi'nde, yani Büyük Göneşara Medresesi'nde ders vermiş hocalar bunlar. Yani o yörede hizmet etmiş hoca efendiler.